Peki takva sahibi olan insanlar gerçekten kadru kıymeti idrak edilemeyecek cennetlerde, pınarlar arasında olacaklardır. Rableri onlara ne verirse alacaklar. Ne verirse alacaklar. Bu ne demektir bu? Yani Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri onlara o kadar güzel şeyler verecek ki her verdiğini, "Aa bu ne güzel" deyip alacak. Şimdi kıymetli dostlar, bize birisi böyle defolu bir mal verse veya kokmuş bir şey verse alır mıyız? Yiyecek verse almayız onun için, beğenmedik diye almayız. Ama çok sevdiğimiz bir şey verirse bize almış oluruz. Yani Rableri onlara ne verirse o kadar kaliteli şeyler, o kadar güzel şeyler verecek ki her verdiğini, aa bu benim çok sevdiğim şeydi, aa bu benim çok istediğim şeydi, bu bana lazım falan deyip her verdiğini alacaklardır. Yani onlara çok kaliteli, çok güzel, istediklerinin çok fevkinde mükemmel şeyler lütfedecektir. Onlar da bir taraftan alacaklardır.